İsmail Sivri'nin en önemli özelliği kendisinden önce daima hep toplumu düşünmüş olmasıdır. Düşünmek ile kalmayıp her fırsatta toplum için bir şeyler yapabilmiş olması, olmasıdır. O tam anlamıyla bir cumhuriyet çocuğudur. Atatürk Cumhuriyeti'ne yürekten bağlı gerçek İzmirlidir. Işıklar içinde yatsın, ruhu şad olsun.
Önce Sancar Maruflu'ya rahmetle anarak bugüne kadar bu et, töreni devam ettirdi ve bundan sonra nöbeti Cevat Ziya'ya bıraktı. Ona, her ikisine teşekkür ederim. Şimdi İsmail Sivri'nin en büyük özelliklerinden biri tabii Atatürkçü olması, çocuklara düşkünlüğü, bir kere iyi bir hoca, iyi bir baba, iyi bir eş, iyi bir insandı. Ama en çok da doğa dostuydu. Bugün Türkiye'nin gündemi doğa. Her taraf yanıyor. Bir yandan da zeytinlikleri ortadan kaldırıyoruz. Eğer cemiyetimiz uygun görürse şöyle bir öneri getirebilir miyim? Milli Emlak'tan bir yer tahsis diyelim. İzmir Gazeteciler Cemiyeti adına hem ormana saygı hem zeytinliğe saygı olmak üzere her yaşayan ve, e, ve kaybettiğimiz büyüklerimiz, gazetecilerin adına her birinin adına birer tane zeytin fidanı dikelim.
İsmail Sivri'yi her yıl burada anarken onun değişik özelliklerini anlata anlata bitiremiyoruz ama gerçekten bitmek, tükenmek bilmeyen bir enerjisiyle ve insan sevgisiyle dolu, yürekli, güzel bir insandı.
Onunla sohbet etmeyi çok özledim. Hep yol gösterirdi. Hep bize e, örnek olmaya çalışırdı. Hepimize çok güzel izler bıraktı. Meslektaşlarına da öyle. Burada gördüğüm genç gazetecilerin mutlaka bu konuşmalardan, bunlardan alacakları çok güzel mesajlar olduğuna inanıyorum.
Hepinize geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Özellikle dostlarının hatıraları, anlattıkları hepimizi tekrar bizim gözümüze her şeyi canlandırıyor. Çok teşekkürler.
on sekiz yıl oldu. Şimdi on sekiz yıl sonra anılmak için ya bir parti lideri olabilirsiniz, ya bir toplumda çok çok büyük etki yaratırsınız, Ya da belki bir suikaste kurban gidersiniz on sekiz yıl sonra, ama içten anılmak için tek kelime vardır. Yüreğe dokunmuş olmak gerekir. Kendinize birçok ünvan verebilirsiniz veya toplum size ünvanlar da verebilir. Birçok şeyi söyleyebilirsiniz. Duayen, şu, bu ama birine efsaneyi ancak o toplum verir. Birine efsane kelimesini ancak onun çok yakın dostları ve o toplumun kendisi verir. Fark ettim ki yitirdikten sonra andığım iki kişi bana bir ışık silsilesi hissettiriyor. Onları düşündükçe yüzüm aydınlanıyor. Gülümsüyorum çünkü onların gülen yüzleri karşıma geliyor. Bunun biri babam, diğeri İsmail Sivri'dir.
Gördüğüm en muazzam cenaze törenlerinden biriydi. Gerçekten herkes üzgündü ve herkes ağladı İsmail Sivri'nin arkasından. Ben kuşkusuz İzmir'in Simge Gazeteciler Cemiyeti Başkanı olarak tanıyoruz İsmail Sivri'yi ama ben aileden birini kaybettim. Kızı ablam, Hikmet abla. Hani öz kardeşim, öz ablam gibi. Gerçekten hayatımın son kırk yılında var. Bu kadar mükemmel çocuklar yetiştiren, bu kadar mükemmel torunları olan Levent burada, oğlum gibi. Gerçekten müthiş bir insandı. Bu fotoğrafı çok seviyorum. Çünkü İsmail Sivri'nin çocuk sevgisini, insan sevgisini bence en iyi anlatan fotoğraflardan hakikaten. Bir kurumda bu kadar uzun süre İzmir'de bu kadar saygın başkanlık yapabilmek hiç kolay değil. Ve ölümünün üzerinden on sekiz yıl geçtikten sonra da hala sevgiyle, özlemle anılmak da bambaşka. Bu herkese de nasip olmaz ama İsmail Sivri hakikaten çok efsane biriydi. Ben de Konak Belediyesi olarak üzerimize ne düşüyorsa yapmamızı istediğiniz, her zaman cemiyetin, ailenin yanındayız. Bunu biliyorsunuz ama ben bir kere daha söyleyeyim istedim. Hiçbir zaman unutulmayacak. İyi ki vardı, iyi ki ailesi var. Onları da çok seviyoruz ve İsmail Sivri her zaman bütün kentin ve bütün basın camiasının gönlünde, kalbinde yaşamaya devam edecek.